Merhaba.
Selam herkese. 3. bölümdeyiz.
Ne kadar ruhsuz girdin ya.
Olur öyle, arada sıkıntı yok.
Selam herkese. Şimdi 3. bölümdeyiz.
Sayın dinleyen. <laughs> Sizin de.
Hayır hayır. Uçağımız 45 dakika havada süzülecektir. 5 dakika yere iniş yapacaktır. Herkese iyi uçuşlar dileriz.
Peki şey desem, burnumu mandalla tıkadım çünkü bu kadın hala kokuyor.
<laughs> Ve utanmadan uyuyor ya. Gerçekten utanmaz, arlanmaz.
Pazartesi günü kokuyordu. Şu an Tuesday diyorum, salı günü.
<laughs> Pazartesi günü kokuyor. Pazartesi günü kokmaya başlamıştı.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Getir bana listemi.
Bahisleri açtıktan. Hadi bakalım birazcık en azından bir tane bir şeyler yapalım.
Kokuşanlar listesi yapacağım.
Aa, dragon yapalım. Let's go dragon. Birisiyle bununla anlaştık ha. Geçen bölümde de bir geldiydi yanımıza konuşmuştu.
Her şey olabilir her an.
Her an her şey olabilir.
Dur diyebilir misin? Hayır.
Niye?
Diyemezsin.
Neden dur demek isteyeyim ki?
Tamam. Peki sen böyle her şeye ciddi mi cevap vereceksin?
Evet. Burası ciddi bir korumdur.
Tamam.
Bak gene geliyor Allah'ın cezası.
Peki. Aa, geliyor. Aa, onu şey yap şey. Düşman belli, hadi onu.
Aa evet, dışarıdan gelen birisini düşman yapacaktık. Böyle görüntüler alıyorum da sonra fotoğraf çekip şey yapıyor. Geri gidiyor.
<laughs> Gidiyor, çabuk yakala onu. Git.
<laughs> Geri gelir gelir.
Bırak yaptığın işi.
Deliye bak ya.
Git. Gidiyor.
Aa, normal insanlar falan da var bak.
Normal biri var. Doktor.
Bunlar da herhalde buranın şeyi,
Oo, evi çok iyi.
kötü bilim adamları falan.
Evi bayağı iyi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir doğası var buranın. Şey gibi değil mi? Breaking Bad'deki şeyler.
Aynen, oranın doğasına benziyor.
Karavanın yandığı yerler.
Bu bizden biri değil.
Ah!
Öyle mi? Yok, bizden biriymiş.
Artık şunu bırak, şundan vazgeç şunu yapmaktan ya.
Ya bir dakika dur.
Bizden değil.
Ya, bizdenmiş bizdenmiş.
Bizdenmiş mi? Aa, bizdenmiş bu ya.
Dedim ya bizden biri diye. Satıyorum ben bunu.
Hı, tamam.
Sattım. Sattım.
Sat.
Dur, adamı gider yakalarız ya.
Gel gel çık. Çık çık. Ya, bulamayacağım.
Aynen.
Ah, bulduk.
Yavaş yavaş gidiyor zaten. Sıkıntı yok.
Try to. Hı, koş koş.
Konuşmayı dene diyor.
Koş, aferin koş. Koş.
Selam.
Aa, durdu bekledi be.
Bip bap bop.
Kral adammışsın. Ne oluyor ya?
Ne yapıyor?
Ay, bunlar bizden garip ya.
Burası adam <laughs> bizimki kaçıyor.
<laughs>
Bir daha konuşmayı deneyeceğim ya.
Hey hey, gidemezsin. Buraya gel barkodlu. Aa, çok rahatsız oldu bence.
Snap out.
Anladım.
Şimdi deneyelim bakalım. Our eyes are ne demek şu ya?
Bu ne diyor ya? Bu ne ya?
Gözlerimiz ne ya?
Emocan mıdır nedir?
Ne ya?
Nasıl bir yazı?
Hayır, makine geçmiş. Heh, tokatladık. Kendine gelsin.
Aa, tokatladı.
Ha kendine geldi ha. Aa bu arada işine yaradı ha. Neyse üzelim biraz. Kardeşim siz salak mısınız burada? Kendinizi manyak etmişsiniz. Ben gerçekleri söylüyorum size.
<laughs>
Peki, doğru söyleyenin şeyden.
Aa. <laughs>
Senin annen lamaymış. Seni insanla birleştirsen sen
Sen annen lama. <laughs> Ya bu çok güzel ya.
<laughs> sinirlendi, dur bakalım. Bir dakika.
Sen annen lama. Pü. Oo, angry angry.
Ya erkek adam şey giyer mi ya? Şort giyer mi?
Hey hey hey. Cinsiyetçilik yok.
Hayır, giydiğimiz kıyafete bak.
Evet doğru.
<laughs>
Aa, kıvırışa bak.
Abi, bir şey atayım da kendine gel.
<clears throat> Aa,
Geldi.
oo, geçmiş olsun.
Jabe.
O
Bir dakika. Daha kötü ne yapabiliriz? Dur ya, Mischief devam edelim.
daha kötü, daha kötü.
Ama yok, biraz daha mean gidelim. Evet, osuruk bombası buyurun.
En sevdiğimiz.
Bunu zaten hadi bakalım. Bak kırmızı bu sefer güzel.
Oo, çok seversin.
Ay ne oldu? Ne verdik ki? Rüzgar boş.
Boş.
Al sana hediye. En kötü hediye boş hediye. En kötü hediye nedir?
Fight. Fight var, fight var.
Bulut. Bulut bulut. En kötü hediye nedir?
Fight, fight. En kötü hediye. Oo, mükemmel. İlk defa fight gördüm. En kötü hediye nedir? Gül.
Yorumlara yazın, bekliyoruz.
Sıfır yorum.
Hmm,
Ay, yedim bayağı.
yine sinirli.
Ya ne salaksınız ya. Of.
Bir yogamız var o zaman.
Ha, kadın yıkanıyor.
Başka bir yok.
Yıkanıyor. Dararım dım.
Gerçekten mi ya? O mu o gerçekten?
Evet.
İnanamıyorum gerçekten. Git izle onu, git izle. Gir yanına. Bu anı gerçekten izlememiz lazım.
Hayır, bunun da fotoğrafını çekmek.
Ah, yoga yerimiz doldu.
Evet. Kovboy şapkasıyla yoga yapanlar da bugün. Abi biz dayak yemişiz bu arada.
Gerçek.
Aa, computer satın almamız lazım.
Geçmiş olsun. Neden?
Çünkü baksana şuraya oku.
Aa.
Use a computer to cause mischief three times.
O zaman geçmiş olsun, televizyon satıyoruz.
Aa, bir dakika. Bir dakika. Bir fikrim var. Kütüphaneye gidip yapabiliriz.
Tamam.
Ya da evet, televizyon satabiliriz. İkisinden biri, karar ver. Kütüphane mi gidelim, televizyon?
Bence kütüphaneye gidelim. Orada hem insanlara misçiflik yaparız.
Mantıklı. Tamam ama yarın yaparız onu yani şey. Bugün birazcık yoga moga yapalım.
Yogamız şey oldu, kapılmıştı ama vazgeçmiş. Dua yoga rutin yapsana ya.
Kütüphaneye gidelim.
Hep do practice yap.
Bir öğrensinler de ne yapıyor bu kendi kendine?
Çok yoruldu bence o. Aa, mal olmuş.
Dayak yedik ya.
Bence gitsin yatsın bu. Bir ihtiyaçlarına bir bak şu adamın. Ne oldu ki ya?
Bu nedir? Omar niye böyle bir şey olmuş?
Durduk yere. Çok kötü dövmüş bizi.
Birbirlerinden şey yapıyorlar.
Bir ihtiyaçlarına baksana.
Nefret ediyorlarmış. Despise. İhtiyaçlarınıza bakalım hemen. İyiyiz. İyi olduğumuzu biliyorlar.
Kimler nefret ediyor? Herkes nefret ediyor bizden.
Şu demin önceki konuştuğumuz Omar. Aha. Bunu biz repair edeceğiz. Bırak o işi, bırak o işi.
Geçmiş olsun.
Biz repair edeceğiz.
Kadın duruyor öyle. Öylece duruyor.
Bir dakika, yogayı sonra yaparsın. Mühim olan bu. Kimse de demiyor mu şu şey bozuk. Bak gene yemek, bedava yemek var bu arada. Yiyor muyuz? <laughs>
Ye ye, hunger düştü zaten.
Allah bilir içine ne koyuyorlardır.
Hala banyo yapıyor, farkında mısın?
Evet, ha, o kadarlık pislik anca o kadar zamanda çıkar. Onu bozdu.
Kırklandı.
Bozdu onu. Bozdu.
Neyi bozdu?
Allah'ın cezası kadın.
Aa! Aa! <laughs> Ya gerçekten öldürelim bunu.
Her şey daha da kötüye gidiyor şu anda. Yeme onu, yeme onu, yeme, yeme onu, yeme, yeme, yeme.
Yeni düşmanımız. Sakın yeme. Git kendine yemek yap. Sen şefsin.
Önce biz yemeği yapalım, yiyelim. Ne kadar süresi kaldı bunu bozulmak için? Bir saat kaldı. Hadi artık. Aa, şunu yiyelim, ondan sonra aynı.
Önce yemek ye de sonra şey yapalım.
Bakalım. Ne oluyor?
Yoksa o bedava yemeği kaçıracağız.
Işınlandık. Işınlanma şovu.
Yüzü kaymış, bakar mısın adamın?
Sen de dayak yesin.
Tamam. Kickbox yapalım da biraz dayak öğrenelim. Belli ki fazla kavga edeceğiz.
Tamam, uygundur. Yoga yapıyorduk. Yoga ile dövemez miyiz?
Sal artık yogayı ya. Biraz da kickbox yapalım.
Tamam. Hadi.
Yalnız 12.000 hala bitmedi.
O para kolay kolay bitmez ya. Bir de biz bir şeyler yapıp satabiliyoruz ya, o bakımdan çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Neyse.
Hala su akıyor şeyden. Doymadım artık, hadi yeter ya.
Evet, hemen şimdi. Tamam, evet, doyduk doyduk. Bırak bırak. Temizlik işini başkaları yapar.
Sal sal bırak öyle.
Temizliyorlar. Bir o işe yarıyorlar. Belki.
Evet. Bak mutfak temizlenmiş.
Şu kadını temizle şimdi.
Bak helalsin ha. Delisiniz melisiniz ama.
Bizi kovamazsın ki buradan. Kovdu. Senin ben.
Ya aptal ya.
O işe tekrar başlayacağız biz bir daha. Kim ya? Hayır, girme oraya, girme girme girme. Durduk yere biz neden flörtüz şu anda?
Ha, bu kadını çok seviyor.
O kadın
Ha, bu kadını çok seviyor. Gittim ben namahrem var.
girdik. Girdik.
Aa, bir de gülüyor.
Israrla ettim ama girdik. Hadi tam bitir et artık. Hadi. Çıkabilir misin? Hayır.
Neyine utanıyorsun? Sen girdin. Bir salın şu tuvaleti ya.
<laughs> Hayır.
Düzelmedi değil mi?
Ha, hadi. Çık çık çık. Çıkabilir misin? Teşekkür ederim. Ha, tamam tamam.
Küveti başka bir yere mi koysak?
Devam ettik devam ettik devam ettik devam ettik. Tamam. Şimdi bir uyumamız lazım.
Küveti başka bir yere koyabiliyor muyuz?
Şey kadın nerede? O da herkesten saklanıyor. Hadi neyse biz uyuyalım birazcık.
Bir şey sorabilir miyim? Hey.
Soramazsın. Yeter artık. <laughs> Yeter artık, her yer bozuluyor.
Bu bölüm de buna yakalım. Bozulmayan yerlerimiz.
Yakın hızı 3 hız.
Aslında televizyon yerine bilgisayar daha çok işe yarayabilir. İnternette oturup televizyon izliyor.
Baksana şurada 5 kişiyi mutlu ediyor televizyon.
Tamam ama şey yapıyor işte, öyle bir şey var. Herkes oturup televizyon izliyor, başka bir şey yapmıyor. Anladın mı?
Gerçi bir sürü eşya var evde. Gitsinler öyle takılsınlar.
Aynen. Bunu çevirebiliriz.
Tamam öyle yapalım.
Tamam. Hem de bizim işleri de yapmış oluruz. Bilgisayardan biz çiftlik yapmış oluruz. Haydi. Şunu halledeyim ben onu. Bunu sildim.
Hamileye eziyet. Bitişik bitişik yapma şunu. Rahat rahat yap işte ya.
Ah. Hı.
Konuşamıyorlar mı?
Yok, konuşurlar şimdi, oldu, güzel oldu, tamam. Şey ama bilgisayar koymamız gerekiyor.
Şuraya koy şuraya. Mutfağın arkasına.
Öncelikle şu ne? Bunu da satabilir miyiz?
Ben şimdi bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Duşu başka bir yere koyamıyor muyuz?
Duşu koyabiliriz de sıkıntı yok ya. Hallettik bence. O şey, bir daha öyle yapacağım zaman şey kilitleyeceğim direkt odayı.
Aslında
Anladın? Ya bana altına yapsın. <laughs> En kötü bilgisayar şudur.
hayır yani en azından tuvalete olan tuvalete girer, duşta olan duşa girer. Duşta biri varken tuvalete giremiyorlar ya o yüzden.
Daha büyük kaos, daha büyük eğlence. Dur yapalım.
Pekala. Yok yok hayır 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 yapma yapma.
Yaptım yaptım.
Yapma yapma.
Yaptım.
Tam bir deneyelim. Sıkıcı olursa sileriz. Güzel oldu.
Mamis.
Teşekkür.
Ben hala uyuyorum. Biz hala uyuyor muyuz? Uyuyoruz. Bir yıkanmamız lazım bu arada. Yeni kokuşuklumuz bu mudur? Bu hanımefendi artık yeni kokuşuklumuz.
<laughs> O hangisi ya? Onu hiç bilmiyorum.
Hı. Bak o televizyon önü şeye gitti. Ha, burada bilgisayarda en fazla zaten bir kişi olacak. Anlatabildim mi?
Tabii.
Bir kişi kaybımız olacak.
Şeyi artık yapmamız gerekiyor. Musluğu.
Ne yapmamız gerekiyor? Çok fena oradan su kaybettik. Hemen yapıyorum, yaptım. Bizim tuvaletimiz var burada. Abla şey yapmaktan artık şey oldu. Bir dakika. Şurayı kapatalım da 2 saniye. Lock door 4. Ha, tamam halloldu. Tamam, tuvalete girebilir miyiz? Bunu da bir kere.
Kapıları mı kilitledin?
Yok yok. Kilitleyecektim de halletti zaten. Tamam. Parçaları alalım bakalım.
Bir turda duş alırsak bu işi çözülür.
Tamam, onu da becerebilirsek zaten her şey bitmiş olacak.
Şu çıkarsa oradan.
Kendi kendimize kalsın. Beyefendi çıkar mısınız? Banyo yapacağım ben. Hadi. Devam.
Ah, çıkmıyor.
Çık ya.
<laughs> Asla çıkmıyor.
Beyefendi artık çık buradan. Go away. Git la. La git la.
Aa,
Git.
aa.
Ne olur git. Git artık.
<laughs> Gitmeyen adam yapmışlar.
Hadi çıkabilirsin.
Yaklaştırsana şurayı.
Bozuldu mu adam? Dur. Onu düzelteyim ben. Kori keri.
Aa, bu bizi sevmiyor diye gitmiyor olabilir mi?
Aa gitti.
Hı.
Ne oluyor? Niye koşuyoruz? Yangın çıktı çünkü.